Hazreti Ayşe ile evlilik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam toplumunda önemli olan aile bağlarını güçlendirmek adına bazı evlilikler gerçekleştirdi. İşte bu evliliklerden biri Hazreti Ebubekir'in kızı Hazreti Ayşe radıyallahu anh ile oldu. Aynı zamanda ilim, hikmet ve İslam'ın kalbine açılan yepyeni bir pencereydi. Hazreti Ayşe küçük yaşta evlendiği peygamberimizle yıllarca aynı çatıyı paylaştı. Onun evinde büyüdü, eğitildi, şekillendi. Zekası keskin, hafızası güçlü, soruları cesurcaydı. En özel anlara, en derin sohbetlere tanık oldu. Ve yıllar sonra işte o anılar iki binden fazla hadis olarak bize ulaştı. Efendimiz onu yalnızca bir eş değil, ümmet için bir öğretmen olarak görüyordu. İlim öğrenmek isteyenler onun kapısını çalıyor, alimler onun bilgisinden hayranlıkla bahsediyordu. Mescid-i Kıbleteyn. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler İslam'ın ilk yıllarında namazlarını Kudüs'e, Beytül Makdis'e yönelerek kılarlardı. Ancak Medine'ye hicretten sonra Peygamberimizin kalbinde bir dilek vardı. Namazlarda yönünü atası Hazreti İbrahim'in inşa ettiği Kabe'ye çevirmek. Kabe'ye yönelmeye dair beklenti giderek artıyordu. Sonunda Allahu Teala Peygamberimizin duasına karşılık verdi. Yüzünüzü göğe doğru çevirdiğini görüyoruz. Elbette seni razı olacağın kıbleye çevireceğiz. Artık yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Bakara Suresi yüz kırk dördüncü ayet. Cemaatle namaz kılarken kıble birden Kudüs'ten Kabe'ye çevrildi. İmam yer değiştirince cemaat de döndü. Bu olayın yaşandığı mescide o günden sonra Mescid-i Kıbleteyn, yani iki kıbleli mescit adı verildi. Bedir Savaşı. Bir gün Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar büyük bir orduya karşı Bedir'de savaşa çıktılar. Müslümanların sayısı çok azdı ancak cesaretleri büyüktü ve kalpleri Allah'a güvenle doluydu. Mekkelilerse çok kalabalıktı ancak içlerinde korku vardı. Savaş başladığında gökyüzü bir anda bulutlarla doldu. Allah Müslümanlara yardım etmek için meleklerini gönderdi. Melekler onları güçlendirdi ve zafer kazanmalarına yardım etti. Az sayıdaki Müslümanlar Allah'ın yardımıyla büyük bir zafer kazandı. Müslümanlar Allah'a şükürler olsun diyerek birbirlerine sarıldılar. Bedir, Allah'ın yardımıyla kazanılan büyük bir zafer oldu.
Ashab-ı Suffe. Mescid-i Nebevi'nin bir kenarında üstü gölgelik bir kısım vardı. Burası evsiz, yoksul ama kalpleri imanla dolu Müslümanların kaldığı bir yerdi. Onlara Ashab-ı Suffe denilirdi. Sayıları zamanla artıp azalsa da yetmiş ila dört yüz kişi arasında değişirdi. Aralarında Ebu Hureyre, Selman Farisi, Bilal Habeşi gibi sahabenin önde gelen isimleri de vardı. Ashab-ı Suffe, dünya malından uzakta ama ilme ve ibadete çok yakın bir hayat yaşıyordu. Gündüzleri çalışır, savaşlara katılır, akşamları Peygamberimizin dizinin dibinde oturur, Kur'an ve sünnet öğrenirdi. Onlar ilk medrese öğrencileri, ilk ilim ehliydiler. Ebu Hureyre bu grup içindeydi ve hadis rivayetinde en ileri sahabedir. Kendisi şöyle der: Suffe ehli ne aile, ne mal, ne de çocukla meşguldü. Onların geçimlerini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üstlenirdi. Ağlayan kütük. Mescid-i Nebevi kalabalıktı o gün. Ashab saf saf dizilmiş Resulullah'ı bekliyordu. Ama bu hutbe farklıydı. Çünkü artık bir minber vardı. O zamana kadar Resulullah mescidin içinde bulunan bir hurma kütüğüne dayanarak hutbe verirdi. Ama sahabe sayısı artınca daha yüksek bir yerden konuşması gerekti. Üç basamaklı küçük bir minber yapıldı ve o gün ilk defa minbere çıktı. Ama o anda mescidin içinde garip bir ses duyuldu. Derinden gelen içli bir hıçkırık gibi. Sanki biri ağlıyordu. Ashab etrafa bakındı. Sonra herkes aynı yere döndü. Ağlayan bir hurma kütüğüydü. Evet, Resulullah'ın yıllarca sırtına dayadığı o kütük hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Sadece bir odun parçasıydı. Ama Resulullah'tan ayrı kalmaya dayanamamıştı. Peygamberimiz hemen minberden indi, kütüğün yanına geldi, ona sarıldı. Tıpkı bir çocuğu teselli eder gibi. Eğer onu teselli etmeseydim, kıyamete kadar böyle ağlamaya devam edecekti buyurdu. Sonra onu susturdu ve gönlünü aldı. Bazı rivayetlere göre kütük sonra mescidin altına gömüldü. Bazılarına göre Ebu Seleme'ye verildi. Ama o gün ashab şunu anladı. Resulullah'tan ayrı kalan bir kütük bile ağlıyorsa onun ümmeti ne yapmalıydı?